İnsanların arasında kendini değersiz hissettiğin o anları biliyorum. Kalabalığın içinde yalnız kaldığın, sözünün bitip bitmediğini anlayamadığın o sessizlikleri. Bazen öyle incelikler vardır ki, insan ilişkilerinde kendini korumak bir sanat haline gelir. İlk olarak, lütfen şunu hatırla. Sen bir başkasının duygusal çöplüğü değilsin. İnsanlar bazen farkında olmadan, bazen de bilerek seni ezmeye çalışabilir. Burada önemli olan, onların niyetinden çok senin kendi sınırlarını çizebilme becerindir. Mesela, birisi sana bağırdığında veya seni küçümsediğinde, sakince bu tavrını kabul edemem de. Bunu söylerken gözlerinin içine bak. Sesin titriyorsa titresin, önemli olan o sınırı koyabilmende. Çünkü sen izin vermedikçe kimse seni ezemez. İkinci bir nokta, hayır demeyi öğren. Evet, belki çok klişe gelecek ama hayır diyememek, insanın kendi değerini yok saymasının en acımasız yollarından biri. Bir isteği reddederken neden belirtmek zorunda değilsin. Sadece bu benim için uygun değil demek yeterli. Eğer ısrar ederlerse cümlelerini tekrarla. Bu, senin kararlılığını gösterir. Unutma, her evet dediğin şey, sana ait bir enerjiyi, zamanı veya mutluluğu geri alınamaz şekilde tüketiyor. Üçüncü ve belki de en önemli taktik, duygusal mesafeyi koru. İnsanların seni üzmelerine veya kırmalarına izin verdiğin sürece, onlara seni yönetme fırsatı veriyorsun. Senin duygusal dünyan bir kale gibidir. Kapıyı herkese açık bırakırsan içeri her türlü rüzgar girer. Bunun yerine, her insanla arana koyduğun bir mesafe olsun. Bu mesafe seni incinmekten korur, ilişkileri daha sağlıklı hale getirir. Son olarak, kendi iç sesinle barış. Eğer sen kendini ezilmeye layık görürsen, dünyadaki tüm taktikler işe yaramaz. Her sabah aynanın karşısında ben değerliyim de. İlk başta inanmasan da, zamanla içindeki o ses seni duyacak. Çünkü sen, bir başkasının seni görmek istediği gibi değil, olduğun gibi değerlisin. Ve unutma ki, kendini savunmak bencillik değil, en temel öz sevgi eylemidir. Ve şimdi diyeceksin ki, peki ya içimdeki o sürekli yetersizim diyen ses? İşte asıl savaş orada başlıyor. O ses aslında senin değil, sana dayatılanların yankısı. Onunla baş etmek için küçük ama güçlü bir yöntem var. Kendine bir dost gibi davranmayı öğren.
Mesela, bir hata yaptığında en yakın arkadaşına nasıl şefkatle yaklaşırsan, kendine de öyle davran. Tamam, bu sefer olmadı ama denerken çok cesur davrandın de. Çünkü kendine karşı kullandığın her şefkatli söz, içindeki eleştirel sese inen sessiz bir darbe. Bir diğer önemli nokta, duygularını bastırmak yerine onları bir rehber gibi gör. Öfken sana hangi sınırlarının aşıldığını, üzüntün nelere değer verdiğini, korkun da neleri önemsediğini fısıldar. Onları dinle ama yönetimi asla onlara bırakma. Sanki bir nehir gibi akıp gitmelerine izin ver. Tutmaya çalışırsan taşarlar. Ve insanlarla iletişimde en etkili silahın, sessizlik. Bazen cevap vermeden önce birkaç saniye beklemek, karşındakine düşüncelerim değerlidir mesajını verir. Bu küçük sessizlik anları, senin sözlerine ağırlık katar. Hayatında seni ezen insanlara yer açmak zorunda değilsin. Bazen en büyük zafer, bazı insanları hayatından çıkarma cesaretini göstermendir. Çünkü sen, herkese yetecek kadar büyük bir kalbin olduğunu düşünürsün ama unutma ki o kalp öncelikle seni sevmek için var. Kendini sevme pratiğini her gün tekrarla. Bu, bir anda olacak bir şey değil, adım adım ilerleyeceğin bir yolculuk. Ve her küçük adım, seni kendi gücünle tanıştıracak. Ve işte şimdi en derine inme vakti. Belki de ezildiğini hissettiğin anların kaynağı, sen farkında olmadan verdiğin izinlerdir. Mesela, hayır dediğinde suçlu hissetmek bir izindir. Ya da kendini sürekli açıklamak zorunda hissetmek. Oysa senin duyguların, sınırların ve tercihlerin bir lütuf değil, doğuştan gelen haklarındır. Bir ilişkide eğer sürekli taviz veren taraf sensen, orada denge bozuktur ve bu seni yavaş yavaş tüketir. Peki nasıl dur diyeceksin? Öncelikle beden dilini değiştirerek. Dik dur, karşındakine doğrudan bak, ses tonunu alçalt ama net olsun. Bu beden duruşu, zihnine de ben güçlüyüm mesajı gönderir. İkinci adım, İnsanların seni nasıl görmek istediğiyle değil, senin kendini nasıl gördüğünle ilgilen. Dışarıdan gelen eleştirileri bir süzgeçten geçir. Bu eleştiri bana katkı sağlıyor mu, yoksa sadece incitmek için mi söyleniyor? Gerçek olanla, sadece söyleneni ayırt etmeyi öğren. Ve unutma, seni seven insanlar bile bazen kendi korkularından sana yanlış davranabilir. Bu onları affetmek zorunda olduğun anlamına gelmez. Sadece kendini koruman gerektiğini hatırlatır. Son bir şey daha, kendine bir sığınak inşa et. Bu bir hobi olabilir, bir yazı defteri, doğa yürüyüşleri veya sadece her sabah kendine ayırdığın 10 dakika. O sığınağa kimseyi sokma. O senin kutsal alanın, orada yeniden doğarsın. Her gün o alana gir ve kendine şunu hatırlat. Ben değerliyim, sadece var olduğum için değerliyim.
Başkalarının seni ezmesine izin vermek, kendi içindeki ışığı söndürmektir. O ışık, sen doğduğundan beri orada. Sadece birazcık ilgi ve inanç bekliyor. Ve şimdi, tüm bu söylediklerimizi günlük hayatına nasıl taşıyacağını konuşalım. Küçük adımlarla başla. Mesela bugün, sana iyi gelmeyen bir insandan, belki bir mesajla, belki bir telefonla uzaklaş. Ya da bugün, kendin için küçük bir şey yap. Reddedilmekten korktuğun bir isteği dile getir. Her hayır dediğinde, aslında kendine evet diyorsun. Her sınır koyduğunda, kendi değerine olan inancını tazeliyorsun. Bu, bir gecede olacak bir dönüşüm değil. Bazen tökezleyeceksin, eski alışkanlıklarına döneceksin. Önemli olan, her düştüğünde kalkmak ve kendine karşı sabırlı olmak. Çünkü sen, yılların alışkanlıklarını bir günde silip atamazsın. Ama her gün, bir önceki günden biraz daha güçlü, biraz daha bilge olabilirsin. Unutma ki en büyük zafer, dışarıdan alkış almak değil, gecenin sessizliğinde, kendi kalbinle barışık halde uyuyabilmektir. O huzuru hissetmeye başladığın an, her şeyin değişmeye başladığını anlayacaksın. Ve o huzuru hissetmek için, bazen en büyük savaşı kendi zihninde vermen gerektiğini unutma. Çünkü dışarıdaki eleştirilerden çok, kendi içindeki yapamazsın sesi seni yorar. Onunla baş etmenin yolu, onu susturmak değil, onu anlamaktan geçer. O ses aslında seni korumak ister ama çok ilkel bir yöntemle. Ona teşekkür et ve yoluna devam et. Her sabah uyandığında, o gün kendine söz ver. Bugün, kendi onayımı başkalarının onayından daha önemli tutacağım. Bu bir sihirli değnek değil, bir alışkanlık. Zamanla, kendi sesin dışarıdaki gürültüden daha gür çıkmaya başlayacak. Ve bir gün fark edeceksin ki, artık ezilmekten değil, kendi gücünü fark etmekten korkuyorsun. Çünkü güç, sorumluluk demektir. Kendi hayatının dizginlerini eline aldığında, kimseyi suçlayamazsın. Ama aynı zamanda kimse seni durduramaz. Bu korkutucu özgürlüğün içinde kendini bulacaksın. Ve işte o zaman, tüm o ezilmiş hissettiğin anların, seni bu güce hazırlayan dersler olduğunu anlayacaksın. Sen kendin olduğun için değerlisin. Sadece var olduğun için. Bunu bir an bile unutma. İzin ver içindeki o sese bir kez daha değineyim. Çünkü o ses sustuğunda, gerçek gücünle buluşacaksın. Belki de hayatında ilk kez, korkmadan bu benim diyebileceksin. Düşüncelerinin, duygularının, hayallerinin sahibi olmak. İşte bu, özgürlüğün ta kendisi. Etrafındaki insanların seni ezmeye çalışmasının belki de tek nedeni, kendi içlerindeki güçsüzlük duygusudur. Sen onlara ayna tuttuğun için rahatsız olurlar. Sen büyüdükçe, kendi küçüklükleriyle yüzleşmek zorunda kalırlar.
Bu yüzden seni aşağı çekmeye çalışırlar. Ama sen her seferinde bir adım daha yukarı çıkmayı seç. Bunu yaparken yalnız olmadığını hatırla. Sen farkında olmasan da senin gibi insanlar var. Sessizce direnen, kendi gölgeleriyle savaşan ve her sabah yeniden doğan insanlar. Sen onlardan birisin. Ve belki de en önemlisi, bu yolculukta kendine en büyük iyiliği yap. Mükemmel olma baskısını bırak. Bazen kırılacaksın, bazen pes etmek isteyeceksin. Bu senin zayıf olduğun anlamına gelmez. İnsan olduğun anlamına gelir. O anlarda kendine şefkatle yaklaş. Kendini toparlaman için zaman tanı. Çünkü her düşüş, daha güçlü kalkmanın bir provasıdır. Ve unutma ki, senin hikayen henüz bitmedi. O kitap senin ellerinde, her gün yeniden yazıyorsun, ölene dek. İşte şimdi, yüreğine dokunan tüm bu sözlerin özüne inme zamanı. Kendini ezilmekten korumak bir savaş değil, bir farkındalık yolculuğudur. Bu yolculukta en büyük silahın, kendi değerine olan sarsılmaz inancındır. O inancı beslemek için her gün küçük bir adım at. Bir sınır koy, bir hayır de, bir korkuyu yen. Çünkü sen, başkalarının seni gördüğünden çok daha fazlasısın. Sen bir hazinesin ve hazinenin bekçisi olmak zorundasın. Kalbini korkuya değil, cesarete aç. Unutma ki her insan gibi sen de değerlisin, sevilmeyi hak ediyorsun ve bu dünyada yerin doldurulamayacak kadar özel. Bu son değil, yeni bir başlangıç. Kendine verdiğin sözü tut. Yolun açık olsun. Kanalımıza abone olarak fedailer arasına katıl. Fedai anlatmaya devam ediyor.